Merhaba arkadaşlar. Hepinizin bildiği üzere Ö T V Genel Tebliğinde yapılan düzenleme ile Cumhurbaşkanına motorlu araç Ö T V oranları ve matrahlarının alt ve üst sınırlarını üç katına kadar arttırma ve sıfıra indirme yetkisi tanındı. Yani bu demek oluyor ki Ö T V muafiyeti üst limitinin kaldırılması veya yükseltilmesinde tüm yetki artık tamamen Cumhurbaşkanımızda. altı aydır sabah akşam Ö T V muafiyeti üst limiti kaldırılsın veya en kötü ihtimalle değiştirilsin diye büyük emekler harcadık. Bakanlar Kurulu'nun artık devreden çıkması ve bu kararın sadece tek bir kişinin kalemine bakması aslında Ö T V muafiyeti üst limiti kararında her an bir değişiklik müjdesinin gelebileceği anlamına da geliyor. Demir tavında dövülür arkadaşlar. Tam böyle bir yetki değişikliği olmuşken aylardır uğraştığımız bu konuyu sıcak tutmak adına, istediğimizi alabilmemiz adına tam zamanıdır. Sayın Cumhurbaşkanımıza CİMER'den yazıyoruz. Şimdi burada okuyacağım metni açıklamalarda da bulabilirsiniz. CİMER'den Cumhurbaşkanımıza bu metni ulaştırıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız, biz engelli bireylerin Ö T V muafiyetli otomobil alabilmemiz için getirilen Ö T V muafiyeti üst limiti, pandemi, çip krizi ve savaş gibi nedenlerle anlamsız kaldı. Çünkü otomobil fiyatları son bir senede neredeyse iki kat arttı. Böyle olunca da biz engelliler ve engelli aileleri olarak bize tanınan haktan yararlanamaz olduk. Çünkü dört yüz elli bin T L'ye sıfır araç kalmadı neredeyse. Engelli bireylerin hayata tutunabilmeleri için ulaşım olmazsa olmazdır. Öncelikle hastanelere gidebilmemiz, daha sonra eğitim ve iş için bizim için en büyük ihtiyacımız ulaşım araçlarıdır. Engelliler Haftası'nda engelli bireylerle yaptığınız toplantıdan dolayı bizi önemsediğinizi biliyoruz. Müjdeler geleceğini de bize söylemiştiniz. Bize verebileceğiniz en büyük müjde Ö T V muafiyeti üst limitini bir milyon T L yapmanızdır. Böylece hem bizi çok mutlu etmiş olacaksınız hem de otomobil sektörünü canlandırmış olacaksınız Sayın Cumhurbaşkanımız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi örnek metni yazdım. Açıklamalar kısmında siz de aynı metni kopyalayarak gönderebilirsiniz. Ya da kendi mesajınızı yazabilirsiniz. Bu yaptığımız son Ö T V muafiyeti organizasyonu olacak. Bundan dolayı icap etmeniz çok önemli. Ayrıca imza kampanyası da açıklamalarda mevcut. Onu da imzalamayı unutmayın arkadaşlar. Sağlıcakla ve hep birlikte kalalım.